Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere yine tek sırada biten boncuklu bir model hazırladım ve hazırladığım modele geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ayrıca zili de aktif hale getirirseniz attığım videolarda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modelin ipini kahverengi ve boncuğu da limon sarısından seçtim. Ben modeli hazırlarken bu iki rengi tercih ettim. Siz yapmak isterseniz yine yapacağınız yazmanıza bağlı arkadaşlar. Desenli yazma yapmak isterseniz desenlerden veya zemininden renklerini oluşturarak yapabilirsiniz ve düz yazmayı da yapmak isterseniz yazmanız ne renkse ipinizi o renkten ve boncuğu da yine yakışan ve sevdiğiniz renkten oluşturarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Tercih sizlerin. Ve kullandığım tığım da yirmi bir numara. Ben yirmi bir numarayı tercih ediyorum. Elim yirmi bir numaraya yatkın. Sizin eliniz yirmi bir veya yirmi iki numaraya yatkınsa iki numarayı da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Elinizin sıklığı veya gevşekliğine bağlı. Onu da siz kendiniz ayarlayacaksınız. Ve tığlamayı da şöyle göstereyim. üç zincir çekerek ve yarım sık iğne işlemiyle uyguladım arkadaşlar. Şimdi hemen yapım aşamasına geçeceğim. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizlere böyle bir model hazırladım. Şimdi hemen yapımına geçeceğim. Başlarken ipimi sabitledim ve beş tane zincir çekerek devam ettim. Şimdi sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yaptım ve ipimi sabitledikten sonra şu bölümü yaparak devam edeceğim arkadaşlar. Ara boşluğuna başlarken sadece üç tane zincir çekerek devam ettim. Şimdi üç tane zincir çekerek üç kez ilerledikten sonra devam edeceğim. Şöyle ipimi bağladıktan sonra üç tane zincir çekiyorum ve hemen sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. üç zincir ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. üç kez ilerliyorum. üç kez ilerledikten sonra şimdi beş tane zincir çekiyorum arkadaşlar öncelikle. Ve ardından iki kez doladım. Sıradakini boş bırakıyorum. İkinciye giriş yaptım. Ve bir, iki, iki, iki çekerek dörtlü trabzan yaptım. Dörtlü trabzanı oluşturduktan sonra şimdi üç tane zincir, bir, iki ve üç. Bir kez doladıktan sonra hemen trabzanın dibinden giriş yaptım. İpimi aldım, çektim ve şöyle önce bir ve ardından ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Şimdi bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane zincir oluşturduktan sonra üçlü trabzanın hemen yanından giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım. Şimdi buraya üç tane daha sık iğne dolgusu yapacağım arkadaşlar. Şu anda şu bölümünü yapıyorum. İpsiz giriş yapıyorum. Çekip ve kapatıyorum.
Ve üç tane sık iğne dolgusu yaptıktan sonra yeniden dörtlü trabzan dibinden giriş yaptım. Yine sık iğne işlemiyle arkadaşlar şöyle. Ve tekrardan üç tane zincir çekerek devam edeceğim. iki ve üç ve bir kez doladım. Giriş yaptım. Yine önce bir, ardından ikişer çekerek yine üçlü trabzan yaptım. Üçlü trabzanı oluşturduktan sonra tekrardan beş tane zincir çekerek devam edeceğim. beş zinciri oluşturduktan sonra tekrardan üçlü trabzan yanından giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Şimdi yeniden üç tane sık iğne dolgusu yaparak devam ediyorum. İpsiz giriş yapıp çekip kapatıyorum arkadaşlar ve üç tane yaptıktan sonra yeniden dörtlü trabzan dibinden giriş yaparak devam edeceğim. Buraya da beş tane sık iğne dolgusuyla devam ediyoruz ve önce bir, iki ve üç, dört ve bu beş oldu. beş tane sık iğne işlemi yaptıktan sonra sıradakine giriş yapıyorum arkadaşlar ve sık iğne ile bağladım. Şöyle modelin ilk aşamasını yapmış oldum. Ve şimdi tekrardan beş tane zincir çekerek devam edeceğim öncelikle. Ve beş. İki kez doladım. Sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yapıyorum. Ve bir, iki, iki, iki çekerek yeniden dörtlü trabzan yaptım. Şimdi modeli ters çevirerek devam edeceğim arkadaşlar. Modeli ters çevirdikten sonra bir zincir, ardından üç tane boncuk bırakıyorum ve örümcek işlemiyle devam edeceğim. Şöyle şu uzunlukta bir tane örümcek yapıyoruz. Tekli ipin arasından giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra şimdi şöyle şuraya beş tane zincirden oluşan pırpır yapmıştım arkadaşlar. Hemen ilkine giriş yapıyorum. Bana göre şu anda sağdakine giriş yaptım ve sık iğne ile örümceği bağladım. Şimdi modeli ön yüze çevirerek devam edeceğim. Ve hemen örümceğin iki ipine birden giriş yapıyorum. Örümcek yuva oldu arkadaşlar. Şu anda şu bölümü yapıyorum. Ve sık iğne işlemine giriş yaptıktan sonra şimdi iki tane zincir çekerek pırpır yapacağım arkadaşlar. Pırpır işlemiyle devam edeceğim. İki zincirden oluşan yedi tane pırpır yapacağım buraya. iki ve üç dört, beş, altı ve bu yedi oldu. yedi tane pırpırı oluşturduktan sonra şimdi dörtlü trabzan dibinden giriş yaparak devam edeceğim. Buraya yine beş tane sık iğne dolgusu yaparak devam edeceğim. Şimdi giriş yaptığım sık iğne ile beraber toplamda beş tane sık iğne dolgusu yapacağım. iki ve üç, dört ve bu beş oldu. beş, beş tane sık iğne dolgusu yaptıktan sonra hemen sıradakine giriş yapıyorum ve sık iğne işlemiyle kapattım. Şimdi üç tane zincir, hemen sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapatıyorum. Yine üç kez ilerliyoruz. üç tane zincir çekerek ardından beş tane zincir ve iki kez doluyorum. Sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yaptım ve bir, iki, iki, iki çekerek dörtlü trabzan yaptım. Ardından üç zincir, bir kez doladım ve giriş yaptım yine. Yine üçlü trabzan yaptım arkadaşlar. Aynı işlem, modelimiz bu şekilde devam ediyor. Ve beş tane zincir çektikten sonra trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ardından üç tane daha sık iğne dolgusu yapıyoruz. Ve tekrardan üç zincir aynı işlemle devam ediyorum. Ve şimdi beş tane sık iğne dolgusu ve beş, hemen sıradakine giriş yapıyorum. Ardından beş zincir, iki kez doladım, sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yaptım ve yine dörtlü trabzan yaptım. Modeli ters çevirdim ve şimdi üç tane boncuk bırakarak devam ediyoruz. Örümcek işlemiyle yine örümceği oluşturduktan sonra beş tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Modeli ön yüze çevirdim. Şimdi yine örümceğin iki ipini alacak şekilde giriş yaptım ve pırpır yapmaya başladım arkadaşlar. Yine yedi tane iki zincirden oluşan pırpır yaparak devam ediyorum.
Ve bu yedi. Ardından dörtlü trabzan dibinden giriş yaptım. Buraya da beş tane sık iğne dolgusu yaparak dört ve bu beş oldu. Hemen sıradakine giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Ardından üç tane zincir çekerek devam ediyoruz. Modelimiz bu şekilde. Şöyle elimle düzeltmek istiyorum. Modelimiz yine ütüsüz arkadaşlar. Hemen hemen tüm modelleri ütüsüz sunuyorum sizler için hazırlarken ve ütülemek istediğiniz zaman da benim tavsiyem nemli bir bezle ve tersten ütülemenizdir arkadaşlar. Öyle daha güzel sonuç ve daha uzun ömürlü kullanırsınız. Her zaman oya modellerinde ilk ütü çok önemli. Ona dikkat ederseniz daha sonra uzun ömürlü kullanabilirsiniz arkadaşlar. Modelimizin yapım aşaması bu şekilde. Ve gördüğünüz gibi yine hem çıtı pıtı hem farklı bir model oldu. Bugün sizlere yine kendi tasarladığım bir modeli hazırladım arkadaşlar. Ve hazırlarken de bu renkleri tercih ettim. <clears throat> Pardon. Evet arkadaşlar, siz yapmak isterseniz yine yapacağınız yazmanıza bağlı arkadaşlar. Renklerini ayarlayıp kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlatımı da düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırabilirsiniz. Ve ayrıca benim Instagram sayfam da var arkadaşlar. Oya Zamanı adıyla aynı isimle oradan da beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Burada paylaştığım modellerin kısa videolarını ve resimlerini orada bulabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi yine farklı ve güzel duran bir model oldu. Hem hızlı ilerliyor hem güzel hem farklı bir model arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle sürçülisan ettiysem şimdiden affola diyerek hoşça kalın. Allah'a emanet olun.